Dude, if anybody did it in real life, they'd get their ass kicked.
Matt Reeves'in Batman filmi söylentilerin aksine R-rated, yani on sekiz yaş sınırı ile vizyona girmemiş ancak yine de büyük ses getirmişti. Aynı şekilde Nolan'ın The Dark Knight filmi de benzer şekilde on üç yaş üstü seyircinin karşısına çıkmıştı. Yine de yeni bir on sekiz yaş üstü süper kahraman çizgi roman filmi bekleyenler şu anda izleyebilecekleri ve daha yetişkin bir bakış açısı taşıyan bu türdeki filmlere bir göz atabilirler. Joker'den Zack Snyder'ın Justice League'ine, Watchmen'e ve çok daha fazlasına, işte en iyi on sekiz yaş üstü süper kahraman çizgi roman filmleri.
A harlequin's role is to serve. It's nothing without a master.
Katıksız eğlence açısından Birds of Prey fazlasıyla başarılı. Harley Quinn'e ağırlık verdiği için her birinin öne çıkan sahnesi olsa da ekibin üyelerine fazla yer bırakmıyor. Film yine de ekrana hükmeden ve hasarlı kahramanına hak ettiği tüm boyutu veren Margot Robbie için çarpıcı bir vitrin oldu. Her ne kadar daha az anlatı sapması olan gerçek bir ekip çalışması görmeyi tercih etsek de Birds of Prey, D C sinematik evrenindeki diğer ilgi çekici yan ürünler için mükemmel bir kurulum sağlıyor.
Hold that for me, will you?
Vampires. They're everywhere.
Blade gösterişten, çirkin, kana bulanmış aşırı şiddetten ve tertemiz tenli güzel insanlardan beslenen bir film. Evet, aptalca ama aynı derecede aptalca çizgi roman köklerini de benimsiyor, sağlıklı bir kara mizah ve korku hayranlarını memnun edecek kadar kanlı pratik efektlerle tamamlanıyor.
There are worse things out tonight than vampires.
Like what?
Like me.
Eh, filmdeki Pearl'ü çok az kişi unutabilecek.
What if I told you that God and the devil made a wager for the souls of all mankind?
Keanu Reeves'in Constantine filmi gösterime girdiği dönemde çizgi roman hayranları arasında tartışmalara yol açmıştı. İnsanlar sarı saçları yok, İngiliz değil gibi haklı yorumlar yaptı ama o zamanlar çizgi roman filmleri için farklı bir dönemdi.
Sure about this? No.
Filmi şimdi izlediğinizde kozmetik değişikliklere rağmen çizgi romana uygun hisseden ürpertici, atmosferik bir hikaye buluyorsunuz. Ayrıca korkutmaktan da geri kalmıyor ve tabii ki on sekiz yaş üstü için bir film.
But sometimes, just sometimes, the Crow can bring that soul back to put the wrong things right.
The Crow'un baştan çıkartıcı çekiciliği, karamsar gotik duyarlılıkları kadar yıldız Brandon Lee'nin çekimler esnasındaki trajik ölümünden de kaynaklanıyor.
Victims, aren't we all?
Bununla birlikte ağır göz kaleminin altında harika bir çizgi roman filmi yatıyor. Endişeli gençlerin romantik kaygılarına hitap eden karanlık bir on sekiz yaş üstü filmi.
Wait! You may be wondering why the red suit.
Wade Wilson karakteri eğlenceli tek satırlık replikler, şık aksiyon ve bolca fan service ile dolu bir filmde beyaz perdede başarılı bir şekilde yeniden canlandırıldı.
Exactly.
Zayıf kötü karakterler ve tatmin edici olmayan bir intikam planı filmi daha farklı bir şey olmaktan alıkoysa da Deadpool sıkı, haylaz bir eğlence sunuyor.
You look like an avocado had sex with an older avocado.
Thank you.
We will be known as X-Force.
Isn't that a little derivative?
You're absolutely right.
Deadpool iki oldukça küçük ölçekli, karakter odaklı ve şaşırtıcı bir şekilde duygusal olarak da etkili. Karakterin alameti farikası olan küstahlığına rağmen Deadpool ikide gerçekten beklenmedik bir sıcaklık da var.
Oh, I shit my pants. Actually, that may have been me.
Oh, you're living the dreams, D P.
Yeah.
Devam filmi sadece bu kusurlu karakteri keşfetmekle kalmıyor, aynı zamanda onu sevilebilir ve etkili bir kahraman olarak da sağlam bir şekilde sahneliyor.
I was rounding up all the gluten in the world and launching it into space where it can't not hurt us ever again.
You know how often we get a judge up in peace trees?
Well, you got one now.
Dredd pek çok açıdan Assault on Precinct thirteen ya da Escape from New York gibi daha sade günlerden kalma bir aksiyon filmi gibi hissettiriyor. Karakterin patlamaların arasında kaybolduğu noktaya kadar tırmanan sahnelerle limiti zorluyor. Dredd öncelikle şiddet ve aksiyonla beslenen bir karakter çalışması ve sormadan edemiyoruz. Neden hala bir devam filmi çekilmedi?
Yeah.
You look ready.
Joker sadece harika bir çizgi roman filmi değil, aynı zamanda harika bir film. Çöküşte olan zalim bir toplum hakkında sorduğu rahatsız edici sorulara kolay cevaplar sunmuyor. Joaquin Phoenix'in kendini tamamen işine adamış performansı ve Todd Phillips'in D C kaynak materyalini gevşek de olsa ustaca yeniden yaratması sayesinde Joker çizgi roman hayranlarını ve hayran olmayanları rahatsız edecek ve gerektiği gibi etkileyecek bir film haline geliyor.
One small thing.
Yeah.
When you bring me out, can you introduce me as Joker?
I don't care how many demons he's fought and how many hells. He's never fought us united.
Zack Snyder's Justice League yönetmen ve onun vizyonuna inanan hayranları için sürpriz bir yapımdı. Süper kahraman dramasına olgun bir yaklaşım, daha iyi sahnelenmiş antagonistler ve geliştirilmiş aksiyon ile Snyder'ın Justice League versiyonunu filmi tarihin çöplüğünden kurtarıyor ki bu muhtemelen sadece H B O Max gibi bir yayın platformunda gerçekleşebilecek bir şey. Her ne kadar her ekleme tamamen gerekli hissettirmese ve bazı yeni görsel efektlerin cilalanmadığı belli olsa da Justice League'in bu versiyonunun ne kadar keyifli olduğu açık.
He said the age of heroes would never come again.
Kick ass.
Red mist. Oh, that kinda hurt.
Kick-Ass, konuyu bilen, seven ve hak ettiği saygıyı gösteren uzmanlar tarafından hazırlanmış en üst düzeyde bir hikaye anlatımına sahip. Sonuç, baştan sona son derece etkileyici. Çizgi romanın anarşik doğasını mükemmel bir şekilde yakalayan ve aynı zamanda dalgıç kıyafeti giymiş <laughs> suçla savaşan bir çocuk hakkındaki bir filmden beklenmedik duygular uyandıran bir uyarlama.
Oh no, I'm just standing around, you know. No, I'm not. Ah!
Güleceksiniz, ağlayacaksınız ve mor pelerinli küçük bir kızın ekstrem davranışları karşısında sevinç çığlıkları atacaksınız.
Yeah! I think I'm in love with her, dude.
It's a little kid.
Manners maketh man. Do you know what that means?
Kingsman Secret Service, James Bond hayranları tarafından yapılmış, bu türü çok iyi bilen, ona saygı duyarken aynı zamanda iyi vakit geçirebilen ve onu tamamen yeni bir yere taşıyan bir casus filmi. Aynı zamanda çok yüksek puanlı ve her yönüyle doğru bir iş. Bu arada devam filmi Kingsman The Golden Circle'da görülmeye değer bir film.
Sorry about that. Needed to let off a little steam.
No. No. No.
Logan birçok açıdan duygusal, ağır bir film ama aynı zamanda bize daha fazlası, daha iyisi için savaşmanın normal olduğunu hatırlatan moral verici bir yapım. Wolverine karakteri ve Hugh Jackman için harika bir veda şarkısı ve belki de şimdiye kadarki en iyi X-Men filmi.
Each member is chosen for his or her own completely unique set of abilities.
James Gunn The Suicide Squad ile kesinlikle harikalar yaratıyor. Film baştan sona kanlı, kaotik bir yolculuk ve sonunda Task Force X'in hakkını veriyor.
Hey guys, sorry I'm late. Had to go number two.
Good to know.
Sonsuz derecede şok edici ve komik ve F klasmanı D C kötü adamlarının sunumu da mükemmel.
Ratatouille, what do you got?
Bird.
Voila! In view, a humble vaudevillian veteran, cast vicariously as both victim and villain by the vicissitudes of fate.
V for Vendetta yönetmen James McTeigue ve Wachowski kardeşler için gerçek bir zafer. Mesajını veriyor ve açılış karelerinden itibaren çok hızlı bir tempo tutturuyor. Aynı zamanda harika görünüyor, çok dikkatli ve mükemmel seçilmiş bir oyuncu kadrosuna sahip. Gözü kara mesaj bazılarının kabullenemeyeceği kadar ağır olabilir ama bu film aklınızdan çıkmayacak ve sizi düşündürecek bir film. En iyi politik filmler sonrasında tartışmayı körükleyen filmlerdir ve V for Vendetta bunu fazlasıyla yapıyor.
Are you like a crazy person?
I'm quite sure they will say so.
Watchmen, one of us died tonight.
Watchmen, Zack Snyder'ın gerçek süper kahraman sinemasına ilk adımını attığı film. Orijinal çizgi romanın şiddet, cinsellik ve yetişkinlere yönelik doğasından da geri adım atmıyor. Bazıları çizgi romana fazla sadık kaldığını söylese de hayranlar arasında bölünme yaratan bir film olduğu inkar edilemez. Ancak en iyi on sekiz yaş üstü süper kahraman filmlerinden biri olduğu da yadsınamaz.
The world will look up and shout, "Save us." And I'll whisper, "No."
Bir videonun daha sonuna geldik. Çok daha fazla haber ve inceleme için bizi sitemiz ve sosyal medya kanallarımızdan takip etmeyi unutmayın. Ve bir sonraki videoya kadar I G N'le kalın.